Şimdi hocanın birisi çıkmış, ne diyor? Ya bizim ülkemizden de eğer yiyecekler içecekler gidiyorsa, böyle söylüyor. Eğer bizim ülkemizden de yiyecekler içecekler gidiyorsa ben buna karşı değilim diyor. İslam hukukuna göre doğrudur diyor. Kime gidiyor? Yahudi'ye gidiyor. Hoca yani bu hoca hoca. Hoca bir zamanlar da hocanın birisi Türkiye'de öyle söylüyordu. Ben giden füzelerde Irak Savaşı'nda giden füzelerden, İsrail'e düşen füzelerden İsrailli Yahudi çocuklarına acıyorum diyordu. Ne fark var senin onunla? Yahudinin çocuğuna mı acıyorsun? Onların da aç kalmaması lazım diyor. Sen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam biraz okusana. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cendel'le, Ebu Basir radıyallahu anh'lerle onlara ambargo uyguladı mı, uygulamadı mı? He? Sümame bin Usal buğdayı bir kesti onlara. Gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Mekkeli müşrikler eman diledi mi, dilemedi mi? Ondan sonra çıkıyorsun diyorsun ki onlara yiyecek gidiyorsa ben buna karşı değilim. Sadece silah gidiyorsa karşıyım diyor. Adamın söylediği söze bak. İslam hukukuna göre söylüyor. İslam hukuku dediği neyi biliyor musun? Şeriata göre konuşuyormuş arkadaş. Yahu sen hangi dünyada yaşıyorsun? Şeriatın uygulanmadığı bir dünyada, laik bir sistemin dünyada hakim olduğu yerde şeriatın hukuklarıyla sen dünyada mevcut olan sistemin yamalıklarını bohçalamaya mı çalışıyorsun? Onları mı yamalamaya çalışıyorsun? Şeriatın hukukunun geçtiği yer şeriatın söz sahibi olduğu bir zaman dilimidir. Yoksa senin şeriatın Yahudinin açıklarını kapatmak için gelmemiştir. Senin uyguladığın şeriat, eğer ki uygulayacağın şeriat Yahudiler bizim elimizin altındaysa ve biz onlara adaleti uygulamıyorsak o şeriat şeriat değildir. Odur şeriat. Odur İslam hukuku. Bana insancıl davranmaya çalışıyor. Merhamet pıtırcı oldular. Onlara merhamet edenler, zalimlere merhamet edenler mazlumlara en büyük zulmü yapmışlardır. En büyük zulmü yapıyorlardır. Merhamet pıtırcı olmaya gerek yok. وَغْلُظْ عَلَيْهِمْ diyor Kur'an-ı Kerim. Onlara karşı şiddetli olun diyor Kur'an-ı Kerim. İslam hukukunda onlara biz işte salatalık gönderebilirmişiz, domates. E boykotu niye yapıyoruz? Niye boykot yapın diyorsunuz bizlere? Ey yeşil sarıklı ulu hocalar! Söyler misiniz boykot niye yapın diyorsunuz? Kola içmek niye haramdır diyorsunuz? Pepsi içmek niye haramdır diyorsunuz? Onların temizlik maddelerini kullanmayın. Kullanırsanız namazınız bile caiz olmaz diyorsunuz. Niye söylüyorsunuz bunu? Hani boykot?
Allah'ın şeriatini getirip de Yahudinin ihtiyaçlarını karşılamak için yama yapmayın ey hocalar. O ayrı bir şey. Şu anda şeriatın uygulandığı zaman dilimi ayrıdır, o ayrı bir sistemdir. Şu anda yaşadığın dünya sistemi ayrı bir sistemdir. Getirip de bu sistemin açıklarını şeriatla, İslam hukukuyla yani kapatmayın. Şeriat ismi İslam hukuku demektir. Buna özellikle dikkat edin aziz kardeşlerim. Allah'ın dini kimsenin, Yahudinin vesairenin, herhangi bir komünizmin, kapitalizmin, neyse o izimler onların açığını kapatma dini değildir. Özgündür, özgürdür, kendine hastır, kendine mahsustur. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun.